Türkiye ve uluslararası ölçekte başarıya ulaşmış, ülke ekonomisine katkıyla birlikte istihdam sağlayan marka ve kişilerin yer alacağı 3. Uluslararası Elmas Ödül Töreni'nde MAP Mimarlık kurucusu Mimar Mehmetali Pekkolay yılın inovatif mimarı ödülünü kazandı. Ulusal ve uluslararası alanda mimarlık, şehircilik ve iç mekan tasarımı alanlarında farklı tip ve ölçeklerde pek çok önemli projeye imza atan konut, ofis, endüstriyel tesisler, alışveriş merkezleri, eğitim, sağlık yapıları ve dönüşüm projeleri için mekanın özgünlüğünü ve ihtiyaçların bireyselliğini göz önünde bulundurarak her projeyi kendi bağlamı içinde ele alan, aidiyet hissi barındıran, çağdaş tasarım modelleri geliştiren MAP Mimarlık kurucusu Mimar Mehmetali Pekkolay'ın ödülünü aldığı 3. Uluslararası Elmas Ödül Töreni Pınar Altuğ ve Ceyhun Yılmaz'ın sunumlarıyla 27 Temmuz'da Hilton İstanbul Bomonti Otel'de.